Elhamdülillah Bedir Savaşı'nın cereyan ettiği Kur'an-ı Kerim'de ayrıntılı bir şekilde hem Ali İmran suresinde hem de Enfal suresinde anlatılan, siz yakın noktada, düşman sizden daha uzak noktadaydı, sizin takip etmek istediğiniz kervan aşağıdaydı diye burada yerelde hamdolsun güzel bir rehbere denk geldik, bize anlattı. Bedir'in o sıcak anında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir gölgeliğe sığınıp da Rabbine yalvardığı, eğer biz mağlup olursak İslam'ı yaşatacak başka kimsenin kalmayacağını ifade ettiği bir duası var. O duayı yaptığı yere yapıldığı, inşa edildiği rivayet edilen caminin içerisindeyiz. Ariş Camisi'ndeyiz. Çok dikkat çekici bir şekilde Türk işi çiniler de kullanılmış duvarlarında. Suudi Arabistan camilerinde çok görmediğimiz şekilde akşam namazlarını orada eda etmek nasip oldu. Buradan tekrar hem Bedir'de şehadet şerbetini içen, ki Bedir İslam tarihinin en önemli kırılma noktalarından bir tanesidir. Elhamdülillah orada Rabbimizin nasip ettiği zaferle büyük bir dava, büyük bir medeniyet, İslam artık ondan sonra her gün daha fazla bir alana, daha geniş bir alana yayılmak suretiyle bütün dünyaya ulaştı, bize de ulaştı. Hamdolsun Rabbimizin nimetine. Rabbimiz Celle Celaluhu o nimetin kıymetini bilenlerden eylesin.